Merhaba kıymetli kovalar, hoş geldiniz arkadaşlar. Yeni gelen arkadaşlarımız için kanalımız eğitim, kendimizi geliştirdiğimiz, farkındalığımızı e, açmakta nasıl bir yol izlemeliyiz? Uyanış kısmında kendimize nasıl yardımcı olabiliriz? Bu konulara aktardığımız bir kanaldır arkadaşlar. Bir nevi kişiselgelişim ve farkındalık kanalıdır. Dinlerken o şekilde dinlerseniz sizin için sağlıklı olacaktır. Fal bakmıyoruz arkadaşlar. Ona göre dinlerseniz çok çok daha sağlıklı bir şekilde yol alabilirsiniz. Önemli olan kendi dönüşümümüzdür. Biz neysek hayatımıza onlar yansır çünkü. Bakın bakalım kendini geliştirmek isteyen arkadaşlarım için kolektif bilinçte şu anda kovalarda ne durumdasınız, neler yapıyorsunuz? Bu arada çok fazla kitleyi kapsadığı için her biri size uymayabilir. Kendinize uyan kısımları üzerinize alınırsanız eğer sağlıklı olacaktır arkadaşlar. Nefis terbiyelerinize bir bakın. Nefsimizi terbiye ediyoruz çünkü kendimizi terbiye ediyoruz, kendimizi eğitiyoruz. Bak bakalım sana uyan kısımlar neresi ve neler yapman gerekiyor. Kıymetli hava elementi sabit niteliğindeki burçları. Sevgili Kova burcu. Tamamen kendinize uyum sağlasın istiyorsanız bireysel danışmanlıklarda çıkıyor arkadaşlar. Onun bilgisini de verdikten sonra bakalım kıymetli kovalar ne durumdalar, neler yapmışlar arkadaşlar. Çok güzel. Ah çok güzel. Evet, kovalar bir gün yüzü görmeye başlamış gibi birçok kovalar. Sanki. Birçok kova burcu biraz nefes almış gibi gözüküyor. Birçok kova burcu hala e, korkularıyla cebelleşiyor mesela. Ay çok güzel geldi. Sevgili kovalar, harika. Muazzam bir döngüden, sıkıntılı bir döngüden sonra yoldaşlarım. Güzel bir enerjiye geçiş yapmışsınız gibi gözüküyor. Şu an durumunuzu aktarmaya çalışıyorum. Birçok insan, birçok arkadaşımız dinlediği için artık e, ne durumdasınız kendinize göre alın arkadaşlar. Hepsini yorumlamaya çalışacağım. Birçok kova burcu arkadaşım maddi anlamda rahatlamış ya da ciddi bir e, ilişkinin temelini atmaya çalışıyor. Birçok kova burcu arkadaşım hakikat yolunu seçmişler. Ay ve güneş aynı anda geldi. Bakın birçok kova burcu arkadaşım aslında kendi içindeki dönüşümünü fark edip her bir şeyin aslında kendi bakış açısına bağlı olduğunu fark edip kendi erilini ve dişilini dengelemek için uğraşmış, uğraşıyor da gözüküyor. Çok güzel. Zaten e, bizi Instagram'dan da takip edip canlı yayınlara katılan kova burcu arkadaşlarımız da var arkadaşlar. Sizlere de tavsiye ediyorum. Mutlaka ve mutlaka Instagram canlı yayınlarına katılmanız sizin için çok daha sağlıklı bir e, yol izlemenizi sağlayacaktır. Çünkü neden? Sürekli olarak mesela orada hatırlıyoruz. Tamam mı? Canlı yayınlarda.
Ki açılımlarda sürekli hatırlamamızı sağlıyor. O yüzden e, mesela yolumuzda giderken çok büyük katkılar sağlıyor arkadaşlar. Aşağıya hemen Instagram adresimizi bırakıyorum. Takip edebilirsiniz canlı yayınlara katılmak için. Devam ettim. Bazı kovalar gerçekten artık dengeye gelmeye başlamışlar. Bazı kovalar aile içerisinde huzur, refah içinde yaşamaya başlamışlar. Bazı kovaların tutkuları hayat amacına doğru koşar gibi bir his ile birlikte kendine doğru, belki amaçlarına doğru koşuyorlardır. Yani geziler, eğlenceler atıyorum. Daha keyifli yaşama kısmına geçiş yapılmış ama bazı kovalarımız da kendi korkularıyla, vesveseleriyle baş başa kalmışlar. Bu kadar güzel şey oluyorken bir yandan da korkular ve illüzyonlar, sanrılarla uğraştığı gözüküyor kıymetli kovaların. Şu anki durumumuzu aktarmaya çalışıyorum arkadaşlar. Daha neler yapmamız gerekiyor o kısma geçmedik, tamam mı? Şimdi bütün okursam, tek tek okumazsam eğer, e, Kova burcu e, dünya hayatında gayet madde konusunda belki de kendini sağlama almak istiyor. Hatta bunun için emek vermiştir. Belki bir miras, belki başka bir şey. Bir böyle bir sağlamcılık madde konusunda bakın. E, bu sağlamcılıkla gelen ya da bir baba figüranı var burada. Baba ve anne figüranları var. Baba ve anne ile alakalı bakın aile kartı da birlikte çıktı. Karmaları fark ederek, E, ata karmalarını geçmişten hani bu e, belirli kalıpları fark ederek dengeye gelmeye çalışıyor olabilir. Ya da annenizle babanız arasındaki bir durumdan ötürü onları dengeye getiriyor, getirmeye çalışıyor olabilirsiniz. Onların e, enerjisi sizi dengenizi bozuyor olabilir. E, ama daha çok e, kovalar fark etmiş, kendi maddi hayatını düzeltmek için emek veriyor. Çok da güzel, e, güneş de parlamış arkadaşlar gibi gözüküyor. Ayrıca güneşin negatif anlamı da şudur. Eğer fazla egoizma çalıştırıyor da olabilirsiniz. Bakın üzerinize uyan kısımları alın, tamam mı? Ama e, kovalar e, maddeyi sağlama alıp gayet huzurlu bir şekilde e, bir aile hayatı yaşamak istiyorlar gibi gözüküyor burada daha çok. Hani e, kendimi sağlama alayım, kimseye muhtaç olmayayım, kendi yağımda kavrulayım ama cebimde param da olsun, E, güzel bir aile kurabileyim diye aslında bir nevi kendi konfor alanını düzeltmeye de çalışıyor olabilir kıymetli kova burçları. Ekstra üst bilinç arkadaşlarım içinse, üst bilinç arkadaşlarım artık maneviyatını, ruhunu, e, dünya hayatıyla ruhunu dengelemeye özen gösteriyorlar arkadaşlar. Tamam, dünya hayatı ve ruhsal hayatını e, dengelemeye ve bunu dünya hayatına aktarabilmeye çalışmak. Yani üst bilinç arkadaşlarım, bakın farkındalığı yüksek olan, hali hazırda anlattıklarımızı zaten bilen arkadaşlarım, farkında olan arkadaşlarımsa aile hayatını komple sağlıklı hale, aileye karşı duygu ve düşüncelerini komple sağlık, sağlıklı hale getirmeye çalışıyor olabilirler. Yani aslında kovalar o kadar farkındalar ki Ayın ve güneşin dişil ve eril enerjisini dengeye getirmesi gerektiğini fark ederek artık yoluna revan olmaya çalışıyor. Belki de öyle düzelecek kanısına da varmış olabilirsiniz. Keza öyle de düzelir arkadaşlar. Denge isteniyor. Tamam mı? Peki kıymetli kovalar. Akan bilgi bu kadardı. Neler yapmamız gerekiyor arkadaşlar? Bu konuyla alakalı bilgi almak istiyorum. Bakın gene şuradan mutlu aile kartı düştü. Çok güzel geldi Kova burcu. Yani hem aşkta hem maddede gerçekten e, güzel, gelecek vadeden konfor alanı, e, harika bir aile tablosu, buna e, niyet etme kısmında ya da huzurlu yaşama kısmında, maddi manevi bolluk bereket içerisinde olma kısmında daha böyle bir e, ferahlamak isteği, kendini sağlam alma, artık hayatına çeki düzen verme isteği, bu artık bir düzene girmeli. E, evet mutlu bir alan var düşüncesi, bir silkelenip kendine gelme isteği den bahseder. Bunun farkına vardığınızdan bahseder. Yani dönüşümünüzü başlattığınızdan bahsediyor arkadaşlar. Bu çok güzel bir haber. Şöyle bir silkelendiğinizden bahsediyor. Ve ekstra e, vesveseler ve sanrılar da bir yandan geliyor olabilir. Bunlarla da baş etmek için elinizden geleni mesela yaptığınızı da gösteren kartlar geldi. E, yapmadısa, yapmadıysanız da yapmanız gerektiğinden bahsediyor yoldaşım. Özellikle aileyle alakalı kafanızda, zihninizde yerleşmiş olan bilinçaltı ve bilinç dışında farkında olduğunuz ya da olmadığınız şeyleri e, aslında sağlıklı bir halde düzenleme isteğinden de bahseder. Peki neler yapmamız gerekiyor? Kılıç Kralı sizin kartınız çıktı zaten şu an. Ermiş kartı çok güzel kovalar. Kovalar çok çetin bir zamandan geçti ama sanki artık bir tık rahatlama geldi gibi gözüküyor. <clears throat> Şu kart da attı kendine, evet, büyücü kartı ile birlikte. Peki. Evet arkadaşlar şöyle yan yana koyayım. Şöyle koyalım ya da. Şimdi kıymetli kovalar ermiş kartı ile birlikte geldi. Kovalara ilim yağıyor sanki. Şurayı da tamamlamak istedim. Beklentileri var tabii. Şimdi arkadaşlarım, canım arkadaşlar, sevgili kovalar. <clears throat> Kovalar sanki bazı şeylerin yüzlü yüzlü kuyruğuna geldi. Arkadaşlar kılıçlar zaten hava elementini simgeler. Ve bir ermiş potansiyeline, artık iç sesine, kendi içindeki lambaya bir kulak vermen lazım dediler. İç sesiniz çok güzel şeyler söylüyor size arkadaşlar. Sadece çok fazla sorumluluk almayı bırakman lazım dedi. Yani kovalar daha çok sorumluluk alıyor. Kendine eziyet ediyormuş gibi bir durum var. Her işi, her şeyi birden düşünme ve de yapmaya çalışma kısmında bakın çok yorulduğunuzdan bahsediyor. Ama dedi ki size minnak minnak yapabilirsin. Hepsini bir arada yapmak zorunda değilsiniz. Hepsini bir arada yapmak sizi çok yordu arkadaşlar.
Tamam mı? Önce bir şey belirleyin. Önce mesela kendi huzurunuzu belirleyin. Ondan sonra tek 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 yapabilirsiniz. Şu değnekteki hayat, şu e, kişinin taşıdığı değnekler var ya. İşte sorumluluk çok ağır, yüküm çok ağır gibisinden düşünüyor olabilirsiniz. Mesela fazladan sorumluluk almayın arkadaşlar kendinize. Fazladan sorumluluğu bırakın. Hepsi zamanla Allah'ın izniyle akışta, anda olur. Sen anda dedi ki önce dedi şu hayata bir güvenmeyi öğren. Sen anda önce bir huzurunu seç. Anda önce bir şükürle yaşa. Anda önce bir güzelliklerle yaşa ki şunları da tek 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 zaten halledersin dedi sevgili kovalar. Tamam mı canım arkadaşlarım? Çok güzel geldi ya. Çok şükür elhamdülillah. Ama ne süreçlerdi yani kendiniz biliyorsunuz yani ne kadar sıkıntılı süreçlerdi. E, lakin e, aslında kendiniz dönüşümünüz için, o seçtiğiniz huzur için vesaire yani çok güzel bir şekilde reaksiyon gösterdiğinizden de bahseder. Yani emeklerinizin artık meyvelerini alıyorsunuz sanki arkadaşlar. Alıyorsanız bunu da görmezden gelmeyin. Bol bol şükürde kalın dediler, tamam mı? Bakın yargıları, eğer yargılar varsa nötr bir hale gelmeniz lazım. Yani şu e, hötötü hötöt yaptığımız öyle derler. Hani hötöt hötöt yapmak yani nasıl e, sürekli bıt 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 mesela hmm, nasıl söyleyeyim? Şimdi yanlış anlaşılmasın. Tabirler kullanıyorum. Ee, sürekli mesela hakkını savunan, e, sürekli konuşan, daha önceden mesela çok konuşuyorduysanız, çok böyle mesela e, hakkı savunmak için böyle sert yapıyorduysanız, heh, bu şekilde anlatayım daha doğru oldu. Şimdi dedi ki daha sessiz, daha sakin, daha içine çekilen, yani bir boş vermişlik enerjisi aslında oluyor da yani hayırlısı neyse, güzeli neyse o tarafa doğru gitmeniz gerekiyor. Zaten çoğunluk olarak içinize dönmüşsünüz gibi gözüküyor arkadaşlar. O siniriniz, öfkeniz, böyle bir salıvermişlik enerjisi söz konusu. Sadece dediğim gibi yaşam amacınızla alakalı yapmanız gereken şeyleri çok fazla sorumluluk almışsınız. Belki de bir yerden kaçıyor da olabilirsiniz arkadaşlar. Size dediler ki yani bastırmana gerek yok. İçeride bu işi hallet dediler. İçeride bu işi nasıl halledeceksiniz arkadaşlar? Her şey olduğu gibi dışarıdan sanki e, böyle olsun akışa müdahale etme. Şöyle bir izleyin sadece. Küçük küçük minnak ve güvenilir adımlarla devam etmeniz gerektiğinden bahsediyoruz. Güvenin, merak etmeyin dedi. Ve dedi e, beklentilerinizle alakalı arkadaşlar ektiğiniz güzel şeyleri mutlaka biçersiniz. Yani bunu Mevlam biliyorsunuz, Kur'an-ı Kerim Türkçe meali okumanızı tavsiye ediyorum arkadaşlar. Mutlaka araştırmanız için nedenmiş? Bir araştırın, bir soruşturun. Bakın araştırıp soruşturmak çok önemli. Çok ama çok kıymetli. Kur'an'da diyor ki e, yaptığınız şeyler ne eksik ne fazla hepsi size iade edilir. <clears throat> Şimdi ektiğiniz güzel şeyler var.
Bunları bekleyen arkadaşlarım da var. Ne zaman gün yüzü göreceğiz işte ya da işte güzel şeyler ektim kendime, bunun için emek veriyorum deyip bakın tohumlarınız çıkıyor, gördünüz mü? Sadece bir tanesini, bir kısmını almış olabilirsiniz ama bu bile sizi rahatlatması lazım. Elinizde olanı şükretmek konusunda bahsetti, gerisini bırak dedi. Zamanı geldiğinde zaten senin önüne gelir. Bu böyledir arkadaşlar. Damla bile kendini tamamlandığı, tamamladığında damlar. O yüzden aceleyi bırakın, lütfen kendi işinizi, önünüze bakın. Daha çok size büyücü kartıyla birlikte gücünü iyiye kullansın dediler. Bakın çok önemli. Ağzınızdan çıkan sözler. Çok dikkat etmeniz lazım artık çünkü potansiyel olarak artık içe dönüşünüz gerçekleştiği için, farkındalığınız arttığı için ağzınızdan kurduğunuz cümlelere çok ama çok dikkat etmeniz gerektiğinden bahseden hmm, kartlar geldi. Çünkü büyücü kartı dört elementin dördünü de yöneten ve uyanışa geçmiş e, insandan bahseden, insan olma yoluna doğru e, yolculuğunda e, yaptırım enerjisini fark etmekten de bahseder. O yüzden ermiş olması gerekiyor onun dedi. Yani yaptırım enerjisini dedi kılıç kralı, yani o sert yapılarla, yargılarla, zanlarla değil de dedi içe dönerek <clears throat> akıl mantığı, hani kalp mantığıyla. Kalp mantığı nedir? Zihin fikir üretir arkadaşlar. Ama biz zihni e, kalben, ruhen eğitirsek eğer daha sağlıklı bir şekilde ilerleriz. Bakın zaten buradaki amacımız da bu. O yüzden kıymetli kovalar, önce zihin yapını çalıştıracaksın. Sorgulamalarını yapacaksın. Zaten birçok uyanmış grup arkadaşım var. Burada tek tek sorgularken yoruluyorlar. E, dönüşüm gelen arkadaşlarım hepsi arka arkaya açılmıştır mesela perdelerinizin. O yüzden e, şey diyor burada. Minnak minnak. Önce birini hallet sonra diğerine geç. Önce birini hallet sonra diğerine geç diyor. Tamam mı? Yani hepsini birden yüklemeyin. Bir tanesinin çözüm demek size zaten bir sürü kapı açacak demektir. Hayata da güvenmeyi öğrenmeniz lazım. Keza Kur'an'da da der zaten tek hayat sahibi Mevlam'dır diye. O yüzden güzel arkadaşlarım, şu bekledikleriniz şeyler ilahi zamanlama geldiğinde zaten önünüze düşecektir. Bu konuda içiniz rahat olsun. Bir de e, şey söyleyeceğim size. Lütfen e, ne ektiklerinize dikkat edin. Bahçe sizin. Siz bir bahçe olduğunuzu düşünün. Ve ne ektiğinize özellikle dikkat edin. Ve şu büyücü kartıyla ermiş alt alta geldiği için söyleyeceğim. Allah'ım gücümü kötüye kullanmaktan sana sığınırım. Gücümü iyi bir şekilde kullanmamı nasip eyle. Senden gelen gücü iyi bir şekilde, razı olacağın şekilde kullanmamı nasip eyle dedi. Potansiyel olarak çok yükselmişsiniz. Çok da güzel geldi arkadaşlar. Lütfen kıymet bilmeyi dileyin. Bir nefes alın artık, olur mu? Birçok şeyin düzene girdiğinden bahsediyor burada. Sizin emeklerinizden de kaynaklı. Tamam mı? Yoldaşlarım, çok güzel bir e, ilim gelmiş, bir hal gelmiş gibi sanki kıymetli kovalara. Peki. <clears throat> Rumi kartından mesaj alacağım ama bakın şeytan kartı geldi.
Dengeli olmanız lazım arkadaşlar. Çok net geldi kova burçlarına. Sevgili kovalar, bağımlılıklarınızdan ve saplantılarınızdan, işin içinden bakın, beklentilerinize bağımlılık arz ediyor musunuz? Tam onun üzerine geldi şeytan kartı. Dedi ki saplantılarınızın kaynağı kendi egonuzdur. Ee, arkadaşlar dün bir canlı yayın yaptık. İsterseniz onu dinleyin ve e, yeni gelen arkadaşlarımız Instagram'ı takip ederseniz arkadaşlar hepiniz gönlünüze e, mazhar oluyorsa eğer Instagram'ı takip ederseniz düzenli canlı yayınlarımız var. Canlı yayın kayıtlarımız var Reels'lerde. Mutlaka Reels'larda. Mutlaka onları izleyin ve eğitim videomuz var. E, nefis terbiyeleri, çakralar ve Maslow'un psikolojik hiyerarşisiyle alakalı. Bunu mutlaka dinleyin. Profilde sabit mesela eğitim videosu. Dün de bir canlı yayın yaptık. Onu izleyelim lütfen. Beklentilerimize oluşturduğumuz büyük takıntılardan ötürü ilerleyememe söz konusu birçok kişide. O yüzden şu beklentileri bir bırakın. Ee, dedi ki yani ilerlemek istiyorsan önce hür kalman lazım. Beklentilerini tekrar söylüyorum. Damla kendini tamamladığında damlar. Her şey vakti geldiğinde olur. Şu an bir şey olmuyorsa kıymetli kova, inanın bana sizin için en güzelidir. Ya da oluyorsa inanın bana en güzelidir. İyi kötü diye ayrım yapmayı bırakmanız lazım. Dedi ki burada Yakut Rabbinizin sadakasıdır. Aşka bağımlılık çalıştırdığınız kısımdan da bahsetti. Lütfen aşkın güzel tarafına geçin. Tamam mı? Mevlam'ı beşer sevgiden, kişiden artık hakkı bulma yoluna doğru yolculuk yapmanız gerektiğinden bahsediyor. Tamam mı? Ondan sonra dedi ki hazal baki mutluluğundan. Yani kalbinde bir aşk varsa, aşkı arayış varsa önce aşka karşı bir bağımlılığınızı bırakmanız gerektiğinden bahsetti. Yahut neyle alakalı bir bağımlılık arz ediyorsan, bir takıntı durumu arz ediyorsan, işin içinden çıkamıyorsan beklentilerinle alakalı beklentilerini sıfıra indirgemen ve gerçekten şu an hayatın akışıyla birlikte akman gerektiğinden bahsetti. Ondan sonra dedi ki hazal baki mutluluğundan. Tamam mı yoldaşım? Anda şükürle yaşamak, idrak ederek yaşamak çok önemli. Evet arkadaşlar, açılımınız bu kadardı. Birebir kendisi, kendinize uyum sağlasın istiyorsanız benden bireysel danışmanlık alabilirsiniz. Instagram takibi önemli. Düzenli canlı yayınlarda açılımlar yapıyoruz. Sürekli nefis terbiyemiz için uyanmak ve kendimizi silkelemek, farkına varmak için canlı yayınlar çok sağlıklı bir şekilde ilerliyor. Sınıfımıza katılabilirsiniz arkadaşlar, ücretsiz bir şekilde. Eee... Ve Reels'larda dediğim gibi daha önce yapılan canlı yayınların e, kayıtları da var ve eğitim videosu kaydı da var. Dünkü e, özellikle şu saplantılar ve beklentiler konusunda buradan nasıl çıkacağımızla alakalı çok güzel bilgiler aktı. O videoyu da dinleyebilirsiniz. Danışmanlık için hemen açıklamalar, bu videonun açıklamalar kısmına e, WhatsApp mesaj numaramızı, <clears throat> Instagram adresimizi ve e-mail adresimizi bırakıyorum. Birebir kendinize uyum sağlasın istiyorsanız benden bireysel danışmanlık alabilirsiniz. Adreslerimizden bize ulaşabilirsiniz. Şifa olsun kıymetli kovalar. Hoşça kalın arkadaşlar.